Oyuncular konusunda anlaşamazlar sanırım Sergen Hoca
Yani
Öyle gibi gözüküyor.
iPad yükleniyorsun, niye gidiyor? Oluşuyor.
Taşıyacak isimlerin gelmezse ben Sergen Hoca'nın sonuçlar ne olursa olsun bu noktada daha güzel diye düşünüyorum karakteri gereğince.
Oluştur. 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 What the?
Bu sefer
Demir'e konuşuldu.
Oluşturda kaldın.
Tabii şimdi Kaan'ın da son hafta Göztepe maçındaki performansını gördükten sonra belki Torreira, Sara, Lemina stopere çekebilir.
Oluşturda kal. Ha.
Ama ben her zaman kendi orijin mevkisinden oynayan oyuncuları kullanmayı tercih eden bir oyuncu olduğu için, teknik adam olduğum için Kaan tercihi daha doğru olabilir. Çünkü Torreira, Lemina, Yunus veya Sara daha orta saha
Nerede?
üçlüsü daha iyi görünüyor.
Bir de Lemina sanki Davinson Sanchez, Abdülkerim böyle üçlü gibi oynadı.
Şöyle yapacağım.
Evet.
İkili tandem gibi oynadı mı? Onu hatırlamıyorum.
Yok, oynamadı.
Yani gelip aralarını
Oynamadı.
Olmuyor.
üçlü yaptı.
Aralarını üçlü
Bibi.